Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından hazırlanan Anadolu
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Anadolu Yayıncılar Derneğince Altındağ'daki dernek merkezinde düzenlenen Anadolu Sohbetleri programında medya kuruluşlarının Ankara temsilcileriyle bir araya geldi. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerden sonra yapılan çalışmalara ilişkin bilgi veren Şahin, gelinen noktada iyileşme döneminde olduklarını, ekonomi, istihdam ve yatırım projelerine ağırlık verdiklerini anlattı. Depremin yaşandığı Nurdağı ve İslahiye ilçelerinde yaklaşık 500 çocuğun yetim ve öksüz kaldığını kaydeden Şahin, bu çocukların yanında olmak için de uzun soluklu rehabilitasyon çalışmaları yürüttüklerini aktardı.
Ekim ayında ilk konutlar teslim ediliyor. İnsanların barınma sorununu çözmemiz gerekiyor. Ama insanların hayatını normalleştirmek için de insanların ticaretini normalleştirmemiz gerekiyor. Tabii zorluklarımız var. Yaklaşık 500 çocuk, siz geldiğinizde de söylemiştim, Nurdağı ve İslahiye'de öksüz ve yetim kaldı. Annesi ve babasız kaldı. Bu çocukları uzun soluklu rehabilite etmeniz gerekiyor. Deprem sonrası iyileştirmede milli refleksimiz çok yüksek, dayanışma ruhumuz çok yüksek. Çok hızlı bir araya geliyoruz. Cumhurbaşkanımız bütün bakanları oraya seferber etti. Bütün bakanlıklar orada çalışıyor. Bu konuda muhteşem bir başarı hikayemiz var. Bizim eksik tarafımız önleyici tedbirde bizim daha güçlü olmamız lazım. Japonların bizden farkı planlamaları. Dolayısıyla bizim çıkarmamız gereken ders artık bizim ülkemiz afet ülkesi, deprem ülkesi. Bizim buna hazırlıklı olmamız gerekiyor önleyici tedbirde. O yüzden ben önce Japonya'ya gittik. Bütün çalışmaları yerinde gördük. 95'te Kobe aynen Nurdağı İslahiye gibi olmuş. Oradan yeni bir şehir kurmuşlar. Şehri kurarken nelere dikkat ettiklerini bize anlattılar. Biz de buna göre teknik arkadaşları gönderdik. Hemen bunun yeniden kurulumunda ne yapacağız?